Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar, buradaki bütün mangoları artık sileceğim arkadaşlar. Yani ilk defa böyle bir şey çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ki envanterim bir milyon eder. Şu an bir milyar eder. Bütün buradaki mangoları sileceğim. Bak, bu kadar yeterli zaten. Ama arkadaşlar, sizden bir ricam var. Bakın. Ee, heh, mango flea, mango flea, mango flea, mango flea. Oh no. Confirm. Confirm. Ve buradaki bütün mangoları da sildik. Arkadaşlar bakın. Sıfır mango yok. Ha, şurada var ama. Şuradakileri de alırım ya. Tamam. Bir şey yok da almadığımız. Tamam. Yok. Devam. Devam. Hmm. Pat diye başladım arkadaşlar. Hmm. Confirm diyorum. Başka bir şey de yok ya mango gibi. Değil mi? Evet, yok. Sıfır mango. Şimdi buraları arkadaşlar full. otuz iki tane lollipopum varmış. Şimdi şu envanterimi de satayım. Envanter diyorum. yüz otuz, yüz altmış altı milyon. Çok az. Bir milyara daha yakın bile değil. Neyse. beş şarjım kalmış. Arkadaşlar, bugün güncelleme var. Rahatım. Yapacağız bir şeyler arkadaşlar. Ee, neyse. Sugar apple'larımı ekeyim ben en iyisi şöyle şuralara. Şöyle şöyle. Şuralara da ekeyim. Evet, bitti. Bütün sugar apple'larım. Pepper. Pepper'ları da şöyle şuraya ekeyim. Tamamdır. Mango şimdi e, bambudayız. Arkadaşlar, pat diye başladım, özür dilerim yani. Pat diye başlamam yanlış. Şöyle alıyorum yine.
Arkaları böyle çok ekiyorum. İşte bitirdim. Evet, şöyle. Romanesco, Isabella Romanesco. Bu hit alayım. Glimmering Hoplik. Arkadaşlar yani bugün güncelleme var. Ormanda doksan dokuz geceydi. Yani ben açacağım. Arkadaşlar yanıma Samet birisini getireceğim oraya. Tamam mı? Yani arkadaşlar Samet diye birisi var. Onu getireceğim. Öyle işte. O, arkadaşlar onun yüz yirmi dokuz oktilleri var. Benim yirmi dokuz oktilyar. Yani o kadar. Glimmering. Bu Gia Python Snow Warrior. Bu elli milyon. Şoket basılı. Meteoric. Şokeş, Gliddle, Kristal, Bronze Mold. Moonlight. Güzel, beğendim. Beğendim, güzel. Oo, çocuk bahçesi birazcık kötü. Şöyle arkadaşlar ağaçları ağaca tırmanıyorum. Çocuk bu benim peşimden geliyor. Bak bir kez daha şöyle bakın. Yaptım. Şöyle tırmanıyorum. Tırmanıyoruz. Ve en ağacın tepesindeyim bakın. Aa, abi buradan tırmandın. Nasıl tırmandın abi? Arkadaşlar şöyle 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 şöyle. Ha, chatten bir, bir şey yazıyor. Selim Selim lütfen Glimmer'in kakao. Yok ki diyeceğim. Yok. Arkadaşlar yok ki. Yok. Ben de. Ben de.
Üf, tamam ya. Tamam. Tamam. Blossom Rocket Glimmering. Heh, aldık. Üf, al çocuğum al. Bu. Gel göstereyim. Al şunu. Neyse şöyle de arkadaşlar. Ben de mi vereyim aslında? Glimmering, glimmering, glimmering. Tamam. Şöyle garden'a gidiyorum. Ne istiyor bu şimdi? Aman veriyorum plant. Plant. Hmm, ne verdi ki bana? Hiç bilmiyorum ama şey arkadaşlar, ee, ne verdi? otuz dokuz fire point, point verdi. Puan verdi yani. Yeah. iki max. Yeah. Ee, arkadaşlar ne zaman güncelleme olacak derseniz şu shop diye bir yerde olacak. Çok kötü şeyler, hiçbir şey gelmedi ya. Oyunun baktı. Hmm, peki o Godly Sprinkler var. Godly Sprinkler. Horse'lar falan. Neyse. Arkadaşlar burada videomu bitireyim. Bitireyim arkadaşlar burada. Videolar arkadaşlar kısa sürecek bu. Ama bir saatlik video için bekleyeceksiniz arkadaşlar. Kolay kolay bir şey demiyorum ama belki zor da olabilir, kolay da olabilir. Yani hiç bekleme, beklenmeyecek bir şey de olabilir. Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay.